Herkese selamlar. Ben Burak. Daha önce matematik sorularında birinci seride kırkıncı soruya kadar gelmiştik. Şimdi de ikinci serimizde kırktan seksene kadar veya yetmişe kadar gitmeyi planlıyorum. Hemen başlıyorum. Ee, dokuz ve on altı, dört ve otuz altı, bunların hepsi kare gördüğünüz üzere. üç ile dördün toplamı yedi, iki ve altının toplamı sekiz kare, kareköklerinin. Bu şekilde beş ile yedi on iki ediyor. Devam edelim. Ee, üç, otuz ve on bir. Ee, üçün üç artı otuz, otuz üç bölü üç, on bir. on artı sekiz, on sekiz bölü üç, altı. yirmi artı yedi, yirmi yedi bölü üç, dokuz. Devam edelim. Ee, bakalım burada ne yapıyoruz? Bir fazlasıyla çarpıp ekliyor muyuz? dört, yirmi sekiz, otuz iki, evet. yedi, yetmiş yedi, dört ama burada pardon üç kere sekiz, yirmi dört, yirmi yedi, evet. Bir fazlasıyla çarpıp ekliyoruz. Ee, yani beş kere sekiz, kırk, kırk sekiz. Tamam. Ee, hepsini birer azaltmış gibi duruyor. Evet. bir, altı, sıfır. Burada ne yapmış? sekiz kere üç yirmi dört. Evet, hep karşısındaki ile çarpım şeklinde. elli beş. Burada ne yapmış? on sekiz karesiyle mi toplamış yirmi yedi? Bakayım. Ee, o, yok, o öyle olmuyor. Ee, ekleyip çarpsak dokuz kere üç yirmi yedi. on üç kere üç, üç ile mi çarptık hep? Şimdi burada üç ekleyip çarpsak on bir kere beş elli beş olmaz. Ee, çarpanları üç ve on üç bunun, altı ve sekiz, bunun da üç ve dokuz. Hmm. Ne yapabiliriz? Hemen bir bakalım.
Karelerinin farkı olabilir mi? otuz altıdan dokuz çıkarsak yirmi yedi. altmış dörtten yirmi beş çıkarsak otuz dokuz. kırk dokuzdan bir çıkarsak aynen on altı eksi dokuz yedi, tamam. dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Bu biraz kolaydı. Evet. iki artmış. Burada bir solda bir azalma var. Bir artma, burada bir azalma var. Ee, toplamları sola, farkları sağa mı yazılmış? üç artı bir dört, farkları iki. beş artı üç sekiz, farkları iki. Aynen öyle. Toplamları beş, pardon, elli üç. Şöyle olacak. Tamam. Yukarıdakiler e, çarpılınca yana doğru vermiş. altmış dört, on dört olacak. dört artmış, altı, sekiz, on artacak. Bu basitti. Ee, bu nasıl yapılıyor? Ee, burada mesela yedi ile ikiyi toplayınca dokuz. Tamam, buldum. Yine aynı şekilde toplamları sağa, farkları sola. on iki artı beş on yedi, farkları yedi. Aynen öyle. Toplamları sağ yirmi yedi, farkları dokuz. Toplamları sağ yirmi dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz. elli ikiye geldik. Bunda ne yapılıyor? Yukarı doğru ikişer artmış. Tamam. sekiz, beş, bir, beş, bir. Tamam. dokuz, altı, üç, sıfır, yedi, altı, beş, dört. Bu, bu kolaydı. Ee, bakalım. Şimdi sekiz kere iki on altı, dört eklemiş yirmi. Böyle mi? Ee, on iki kere üç otuz altı, dört eklemiş.
Ama beş kere on elli, dört değil iki eklemiş. Hmm. on altı dört ekliyor. on iki kere üç otuz altı yine dört ekliyor. Niye elli dört değil de elli iki? Ee, evet buldum. sekiz bölü iki dört, on iki bölü üç dört, on bölü beş iki. Yani bölümü kadar ekliyor. altı kere bir altı, altı bölü bir altı, on iki yani. Topluyorsun. altı, on bir, otuz dört. on iki, dört, bu ikisinin çarpımı da ee, şimdi nasıl yapalım? altı artı on bir on yedi, iki katı. on iki artı dört on altı, üç katı. on artı on beş yirmi beş, dört katı yüz mü? Böyleymiş demek ki. Yanlış da çıkabilirdi. Karesinin bir fazlası, karesinin bir fazlası dokuz. Çöze çöze birazcık da pratikleşmeye başladım. Farklarının karesi, farklarının karesi, farklarının karesi dokuz. Cidden çöze çöze pratikleştim. Ee, burada beşin karesi, altının karesi ne yapacağız acaba? ikinin karesi, yedinin karesi, dördün karesi, dokuzun karesi. Şimdi beşin karesi ile altının karesi ne yapmış? beş, beş ile altıyı kullanıp on dokuz elde etmiş. beş ile altıyı kullanıp on dokuz elde etmiş. iki ile yediyi kullanıp üç elde etmiş. ikinin karesi çünkü. iki, yedi nasıl? iki ile yediyi kullanıp üç elde etmiş. Nasıl elde etmiş ya? dört ile dokuzu kullanıp yedi elde etmiş. yedi eksi iki beş, iki çıkarmış üç. dokuz eksi dört beş, iki eklemiş yedi. iki de bir de iki bir şeyin karesi değil bu arada. Öyle de bir problemimiz var.
Şimdi bu kare olma olayı biraz tesadüf mü acaba bu sefer? Bakalım. iki var, üç var, dört var, dördün karesi var. üçün karesi dokuz var. yedinin karesi var. altı yok, beş yok. Acaba anormal olanı mı soruyor burada? Ama ikinin karesi dört, tamam. yedinin karesi kırk dokuz, tamam. dokuzun karesi seksen bir, tamam. dördün karesi, yani burada anormal olanı soruyorsa on dokuzdur. Hı, anormal olanı sormuyormuş demek ki. beş, altı, şimdi altı, yedi, dokuz diye gitmiş ama. Şimdi karekökü otuz altının karekökü altı, on dokuz daha yirmi beş. Tamam. Üçüncü satıra bakıyorum. seksen birin karekökü dokuz, dokuz artı yedi, on altı. Tamam. İkinci satırı anlayamadım. kırk dokuzun karekökü yedi. İkisinin toplamı oluyor. He. Tamam. O zaman ikisinin karekökü e, toplamı neyin kareköküdür? yüz yirmi bir mi olacak? Evet, aynen on bir. Ee, şimdi burada kaç tane kare var? beş tane. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane saydım. Yok, bir saniye. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kenarlarda var. on, on bir, on iki, on üç tane gördüm. Tamam, güzel. Şimdi burada ne yapmış? altı, yedi, beş. Ben şöyle bir şey gördüm. altının iki katı ikisinin toplamı. on dört mesela yedinin iki katı. O zaman burası yedi olacak ki beşin iki katı olsun. Evet.
Yine karelerle ilgili bir şey gibi geldi. dokuzun karekökü üç. Mesela aşağıda da kırk dokuz neyin karesi? yedinin farkları bir o zaman. Evet, şimdi matematik sorusu geldi. Taraf tarafa toplama yapmam gerekiyor. Yani iki ile çarpalım. iki a eksi sekiz b eksi c toplarsak otuz iki, yüz on beş. yüz on beş bir saniye çıkarmamız gerekiyor, özür diliyorum. iki ile çarpıp çıkaracağız. Hangisini çıkaracağız? Eksi sekiz b ee, dört c olmaz. Eksi iki ile çarpıp toplasak sekiz b on beş b ediyor o zaman. Şimdi bir kağıt kalem olsa çıkarırım çok rahat da elimizde iki bilinmeyen kalsın diye iki ile çarpıp farklarını alacağım. Ee, on beş b e, eksi dokuz c on beş b eksi dokuz c elli bir elli bir on beş b eksi dokuz c elli bir. Ee, on beşe iki B iki olsa C dokuz oluyor. B iki C dokuz olsa eksi sekiz, on sekiz, on altı oluyor. altı, iki daha sekiz, dokuz çıkarsak eksi bir mi oluyor ya? İyice kafam karıştı. Bir daha düşünelim. Bir kağıt kalem yok mu? Böyle mi düşüneceğim? iki ile çarptık. iki a eksi sekiz b artı dört c eşittir otuz iki oldu. Aşağıdakinden yukarıdakini çıkarıyorum. on beş b eksi dört c elli bir. on beş b eksi dokuz c elli bir. Ee, B iki yok B eksi iki C eksi dokuz. Ee, aynen. B eksi iki, C eksi dokuz. Şimdi B eksi iki, C eksi dokuz olduğu için aşağıda artı yedi geldi. Sadece A'yı bulup artı yedi ekleyeceğiz. B yerine eksi iki yazdım. sekiz. C yerine eksi dokuz yazdım. Ee, sekiz e, artı on sekiz yirmi altı oldu. yirmi altı artı yedi otuz üç. Bayağı zorlayıcıydı kafadan hesaplamak. Kağıt kalem olsa kolay olurdu. Neyse. birden üçe iki artmış. üçten beşe beş artmış. Bakayım nasıl artış gösteriyor. üçten sekiz, sekizden on dokuza on bir. iki, beş, on bir. Yani farkları kadar artış oluyor mu? Öyle şey olur mu? iki. Bir öncekiyle toplamı kadar mı? Yok. iki, beş artış. iki, beş, on bir. Yani üç artmış. altı artmış. on iki artacak o zaman otuz bir mi? Hayır. iki artmış. Farkları kadar art. Zaten farkları kadar artmış oluyor mantıken. beş artmış. Niye dört değil de beş? He, bir önceki artış miktarı artı o mu? beş artı sekiz on üç. O zaman yirmi bir olması gerekirdi. Bir öncekiyle toplamı kadar artmış desek sekiz artı on dokuz yirmi yedi otuz yedi kırk altı olurdu o zaman cevap. O da değil. Muhtemelen olmadığını tahmin etmiştim. Bir önceki sorunun hesaplaması biraz beynimi yaktı. O yüzden tıkandım. İki katının bir fazlası desek, iki katının iki fazlası, iki katının üç fazlası, iki katının dört fazlası olur. Şu anda bu mantıklı. kırk iki oluyor o zaman. Bakayım. İşte bu. Çok yoruldum. iki, üç, altı, dokuz. Tamam. otuz dokuz.
bir, dört, iki, yedi. Çapraz çarpımlarının toplamı olabilir mi? yirmi yedi, on iki daha aynen böyle. yirmi sekiz, otuz, on iki, on daha yirmi iki. Cidden zihni çok yoruyor. Ee, yine aynı şekilde çapraz çarpımların toplamı değil değil mi? Evet. Toplamları kaç acaba? on, on dört, on dokuz. Oradan hiçbir şey çıkmaz. Alttakilerin toplamı ile üsttekilerin çarpımı gibi bir şey olabilir mi? Yok pardon. Alttakilerin toplamı ile üsttekinin farkı. Alt yedi etti. Üsttekinin farkı iki. yedi kere iki on dört. Aş- sola bakalım. sekiz artı iki on. Farkları bir olmadı. Yukarıdan aşağı aynı şeyi yapsak olur mu? on bir. on iki artı iki yapabilir miyiz? Şimdi bunları bir şekilde çarpıp bölerek nasıl kullanırsak çıkar. beş kere de dört yirmi. iki kere sekiz on altı. Farkları dört. Bakalım şimdi olacak mı? dört kere altı yirmi dört. beş kere iki on. Farklar evet. üç kere yedi yirmi bir. üç kere dört on iki. Farkları dokuz. üç artmış, beş artmış. Bir öncekini nasıl çözmüştük ya? üç, beş, dokuz artmış. üç artmış, beş artmış, dokuz artmış. üç artış, beş artış, altı daha dokuz, on beş artış, otuz altı mı acaba? Hayır. Bu son çözdüğümüz soru olsun. Biraz yoruldum.
Şimdi yedi eksi dört üç. Acaba hepsini üçte çarparak bir sonrakine mi geçiyor? dört kere üç on iki. yedi kere üç yirmi bir. on iki kere üç otuz altı. Hayır, yanlış. Ama bu da mantıklı, hep öyle olmuş. Tesadüf demek. Toplamlarının bir fazlası olabilir mi? dört yedi daha on bir, bir fazlası on iki, yedi on iki daha on dokuz, iki fazlası. Toplayıp üç fazlası otuz üç, yine otuz altı çıkıyor. Yani otuz altı olması çok mantıklı olurdu bu sorunun. on altı bir fazlasının şimdi on iki artı dört on altı, yedinin bir fazlasının iki katı oluyor. yedi yirmi bir daha yirmi sekiz, iki katının dört fazlası. yedi fazlası mı olması lazım? kırk iki, otuz yedi. otuz yediyi deneyelim. Hayır. Bir mantık bulamadım şu anda henüz. dört, yedi, on iki, yirmi bir. dört, yedi, on iki, yirmi bir. üç artış, beş artış, dokuz artış. Bu sefer buldum sanırım. üç artış dördün bir eksiği kadar artmış. beş artış yedinin iki eksiği kadar artmış. dokuz artış on ikinin üç eksiği kadar artış. yirmi bir, yirmi birin dört eksiği on yedi. yirmi bir artı on yedi otuz sekiz. Bayağı zordu. Hadi bunu da çözelim, öyle bitirelim. Evet, beş yüz yirmi sekiz on beş. Hmm. beş yüz yirmi sekiz on beş. Sanırım çok yorulduğum için şu anda artık aşırı zorlanmaya başladım. Fazla altmış altıncı seviyeye bir günde gelmek yordu. Sayı rakamlarının toplamı bu arada bu da yani yedi cevap. Tamam, yeni soruya geçmeyeceğim. Çok yoruldum. Son sorularda bayağı yoruldum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.